Yüzde on sekiz nokta üç çıkmış iki bin yirmi bir ikinci çeyreğinde tasarruf oranımız. Harcamalar azaldığı için biz otomatik olarak ne yapıyoruz? Tasarruf etmiş gibi görünüyoruz. Ama tasarruf etmek kolay bir şey değildir. En büyük eksikliğimiz bütçemiz yok. Çocuklarımızın masrafı yüksek. Eğitim giderlerimiz gerçekten çok yüksek.
Benim araştırmada en çok merak ettiğim konu da aslında bu pandemi dönemi. Pandemi döneminde alışkanlıklar nasıl değişmiş? Tasarruf daha mı fazla ediyoruz? En başta biraz konuştuk ondan ama daha fazla tasarruf etmeye başladık mı?
Evet.
Tasarruf araçlarımız değişti mi?
Şimdi önce e, araştırmadan biraz e, bahsedeyim. E, bir kere salgın döneminde tasarruflarınıza dokundunuz muyla başlayalım. E, dokunmuş yani şöyle e, yani aşağı yukarı e, on katılımcıdan dört katılımcı tasarruflara dokunmak zorunda kalmış. Ama nedenini biliyoruz. Neden? Kapanma döneminde işsiz kalan veyahut da yeteri kadar gelir elde edemeyen birçok kişi e, oldu. Sıkıntılar yaşandı. Birçok dükkan kapandı. E şimdi bu ortamda tabii ki ne yapacaksınız? Zaten tasarrufu da zaten bu amaçla yapmıyor muyuz? İşte olağanüstü durum dediğimiz bu işte. Bir salgın dönemi. Burada insanlar harcamışlar. E, peki ne yapmışlar? Ev ihtiyaçlarını karşılamışlar. Efendim özel ihtiyaçlarını karşılamışlar. Faturalarını ödemeye, kirasını ödemeye e, çalışmışlar. Konut kredileri var. Kredilerini öde, ödemeye e, çalışmışlar. Biz hep e, tasarruf edememeyi şeye bağlıyoruz ya, gelir yetersizliğine. Aslında başka faktör de var. Mesela borç problemi var. İnsanlar borçluluk nedeniyle de e, tasarruf e, edemiyor. Borçlarını çevirecek bir yatırım yapmış. O nedenle ben zaten diyor yatırım yaptım veyahut da kredi çektim. O kredi borcunu ödemeye e, çalışıyorum e, diyor. Dolayısıyla insanlar yükümlülüklerini yerine getirmeye çalıştılar. Onun için tasarruflarına dokundular. Peki e, tasarruf planı ne olmuş?
Evet, önemli olan o.
Bence e, evet, bakın çok şey öğrenmişler.
Yani bundan bir şey öğrendik mi?
Neden? Diyor ki o katılımcılar yüzde yirmi sekizi kesinlikle tasarruf edeceğim diyor. Yüzde yirmi sekizi. Bakın şu anda yüzde on sekiz nokta üç e, yapılan araştırmada e, tasarruf. Ama diyor ki yüzde yirmi sekizi kesinlikle tasarruf edeceğim. Yüzde yirmi altısı e, büyük olasılıkla tasarruf edeceğim e, diyor. Emin değilim diyenler de var. Biz de biliyoruz. Yani bilmiyorum diyenler de var. Çünkü şunu gördük. Evet, olağanüstü bir şeyler olabilir. İşsiz kalabilirim. Gelirim azalabilir. Oysa faturalarım var. Ben belli bir e, harcama düzeyini yakaladım. Bu harcama düzeyinde problem yaşayabilirim. E, bir de tabii salgının önemli bir e, özelliği. Özellikle apartmanlarda yaşayan orta gelirli kesim şöyle bir hayal kurmaya başladı.
Ya e, eve çok kapandık, toprağı özledik, dışarıyı özledik. Bir işte deniz gören bir e, efendim e, evimiz olsun, böyle iki odalı bir yerimiz olsun. Küçücük bir yer olsun, önemli değil ama şöyle uzaktan böyle dağın tepenin ucundan denizi de görsek iyi olur diye hayalleri vardı. Maalesef bu yangınlar tabii bizi üzdü ama e, bu hayallerle e, şey yaptı. Ve diyorlar ki neden tasarruf edeceksin? Tamam artırmayı düşünüyorsun da ilk yanıt ne biliyor musun? Diyorlar ki emlak ve gayrimenkul alacağız.
Değişmiyor.
Yok, değişmiyor çünkü hayali bu. Ya çok kapandık yani gerçekten o kapanmanın etkisi psikolojik olarak insanları çok olumsuz yönde etkiledi. Ama yüzde on dörde diyor ki ben altın ve diğer değerli taşlardan alırım diyor. Buna biz istersen gümüşü ve diğer e, kıymetli madenleri de ne yapmamız lazım? Eklememiz e, gerekiyor.
Eklemek lazım.
E, yüzde on üç işte T L vadeli hesap e, yaparım e, diyor. Yine hala yastık altı yaparım diyenler var işte. Yani işte yüzde on ikisi yastık altı diyor. Yüzde onu da diyor ki araba alırım diyor. Kredi patlaması nedeniyle ikinci el fiyatları falan yükselince yeteri kadar da arz yoktu biliyorsun. O tedarik zincirlerinin kırılması falan, otomobil yeteri kadar e, temin edilemediği için. E tabii fiyatlar ne yaptı? Yukarı doğru geldi. Yani e, insanları gerçekten değiştirdiğini çok rahat e, bir şekilde e, söyleyebilirim e, gerçekten.